Sevgili izleyiciler, yanımızda Gagavuzya Spor Bakanımız Dragoy Veçeslav bizle beraber ve 2024-2025 Antalya Şampiyonası, Türkiye Şampiyonası aynı zamanda federasyonun misafiri. Sayın Veçeslav, şampiyon hakkında ne düşünüyorsunuz ve Türkiye'ye daha önce böyle bir şampiyonalara geldiniz mi?
Teşekkür ederim, ani çaardınız bizi bu sizin çempionata. Dün geldim dä avşamdan gördüm bu hazırlanma, ani oldu, ne hazırlanmak oldu sizin tarafınızdan. Büün dä sabaalän isteerim sölemää, ani çok gözäl disiplin, Gözäl, gözäl, hepsi sporcular, hepsi takımnar geldilär, gelerlär, ne lääzım yapêrlar.
Evet.
Maçlar çekettilär, gözäl bir ii oynamak, seviner benim gözüm, açan bakêrım, görerim, Nicä sizin sporcular oynêêr, nicä onnar seviner gollara.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim, saa olun, ani çaardınız bizi.
Peki, TMFL Milli Karma olarak biz Gagavuzya'ya 14 Aralık'ta size geldik. Biliyorsunuz, milli karma maçı yaptık. O maç hakkında biz basında çok konuştuk. Siz ne söylemek istersiniz?
İsteerim sölemää, ani şindi Gagauziyada çok laf gider o vakıt, açan siz geldiniz bizä. Bizim insan yoktur gördü dä ölä gözäl, ölä hem komand, hem oynamak, Ne oynamak gösterdiniz siz.
Evet.
Bizim dä sporcular, teşekkür ederiz sizä. Bekleriz, bizim sporcular, bizim futbol sporcular isteerlär revanş. <laughs> Bekleerlär, Yapacez.
Evet. Evet.
Taa bir maç yapacez. Siz bilersiniz, biz her zaman bekleriz sizi bizdä Gagauziyada.
Sayın Veçeslav, bizi o Aralık'ta, 14 Aralık'ta ağırladığınız için muhteşem bir ağırlamaydı. Mustafa misafirperverlik gösterdiniz. Size federasyonum adına çok teşekkür ederim. Muhteşem bir karşılamaydı. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz rövanş maçını. Oradaki arkadaşlarımıza selam söyleyin. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Blerim Şişko, Liria Masterler Başkanıyım. Kosova'dan geldik. İşte federasyon kupasına geldik. Davet ettiler. Güzel oluyor. Organizasyon çok güzel. Zaten maçımız da vardı. Başkanların maçı var. Her şey çok güzel gidiyor.
Evo, ponovo ovdje u Antaliji da se družimo, da zajednički, evo, imamo određeno već prijateljstvo koje je, evo, nastavljeno od prošle godine i drago mi je da vidim da je i ove godine okupljen veliki broj veterana, zaljubljenika u sport, a to je ujedno i poruka da, evo, i mi iz Bosne i Hercegovine zajedno sa turskim narodom se osjećamo prijateljskim narodima i da, evo, na ovaj način također još uvijek i na taj način baštinimo naše prijateljstvo.
Tekrar burada olmaktan çok mutluyuz. Geçen sene de olduğu gibi burada da tekrar Güzel maçları da izliyoruz, güzel dostluklar da kuruyoruz. Tabii ki biz de Türkiye halkıyla, Türkiye devletiyle biz kardeş ülkesiyiz ve bu duygularımızı burada da hep beraber paylaştığımız için burada olmaktan da için çok mutluyum. Spor büyük bir şeydir ve sporla çok büyük şeyler de yapabiliriz. Şampiyonluğun sonuna geldik. Güzel maç izledik. Final maç Hendek Spor kazandı. Tebrik ediyoruz. Finale giren Ferahspor'un da tebrik ediyoruz. Tüm takımları tebrik ediyoruz çünkü çok güzel, çok güzel, zevkli maçlar izledik. Buraya geldiğimizden de mutluyuz. Hepinizi Bosna'ya da davet ediyoruz. Bosna Hersek kardeş ülkeniz. Hepinizi bekliyoruz. Vize yok, şey yok. Çok yakındayız. İnşallah birbirimizi ziyaret ederek daha güzel işleri de yaparız. Bosna'da hepinize kucak dolu selamları getirdik. İnşallah buradan buradaki aldığımız o enerjisiyle Bosna'ya dönüyoruz. Her şey için teşekkür ederiz.
Bizden de Bosna'ya çok çok selamlar götürdük.
Aleykümselam, aleykümselam, sahip.